Evet abi gene ee, uranyum topladım. Abi bu, bu kadar yeter ya. Hocam uranyum doldurduk gemimizle. Abi şimdi ben bu gemiyi niye ikiye bir kaybediyorum? Ha abi oradan. Abi şöyle şu gemiyi götüreyim bir boşaltayım. Değil mi abi? Aa, arkadaşlar siz bu gemide bir hata görüyorsunuz mu? Yani büyük bir hata. Abi ben konektörü ne yaptım ya? Abi konektörü söktüm geri takmadım ha. Abi nasıl boşaltacağım ben şimdi bu gemiyi? Abi buna konektör takmamız lazım. Ee, abi konektör takarız ya. Zor değil abi, takarız takarız evet. Aynen abi. Abi bu daha hantal ya. Hidrojenle daha hızlı gidiyordu ya. Vallahi hocam. Beğenmedim. Abi şöyle yavaşla sen. Abi yavaşlamıyor. Hemen arkalara it. Ha. Abi yavaşla yavaşla yavaşla. Öndekiler niye yetmiyor ki acaba ya? Abi neyse. İn abi sen. Ee, abi buna şey yapmamız lazım ya. Abi şuraya üst, üste yapsak nasıl olur? Dur abi dur. Fazla zor olmaması lazım abi. Buradan sen bir kes. İçi zaten epey bir boş ya. İki tane kargo var. Bir tane büyük kargo, bir tane e, medium kargo. O medium'u sileriz abi, evet. Medium'la, medium'la işimiz yok abi. Aynen. Şöyle sil abi sen. Abi şeyleri düşürmeyelim. Bağlı değil mi? Alttan bağlı. Tamam abi, tamam. Sorun yok. Abi şunun içi dolu mu? Onun içi de boş. Tamam, onu da sök. Heh. Abi güzel. Abi onlar niye bunlardan yapmış mı ya? Neyse. Abi şimdi buraya tam bir tane şey sıkacak mı? Abi tam motorlar geliyor ya.
Abi motorlarımı sökmem lazım. Aslında motorları bir tane aşağı indirseymişim daha güzel olacakmış. Abi yapalım, başka e, çare yok. Ben şöyle hocam şunları teker teker bir sökeyim. Aşağıya yerleştireyim. Hocam buraya da bir tane konektör değil mi? Abi unutmuşum ya. Abi aynen böyle. Abi istersen şunları geri düzelt abi. Heh. Bunlar durabilir. Abi şimdi bir tane konektör. Abi şu muydu? dokuz muydu bu? Yok bu değil. Şu üç. üç de abi bunu bir uzatmam. Şunu şöyle bir uzatmamız lazım ilk önce abi. Abi istersen bir tane daha mı uzatayım? Ee, abi var ya şundan uzatalım ya. Heh. Abi istersen bir tane daha uzat. Bundan kere abi bir tane üç. Abi nedense o moto yapınca oyun acayip kasmaya başladı ya. Ee, daha fazla pirate var ya, daha fazla korsan modu. Abi herhalde ondan ya. Oyun bayağı kasmaya başladı. Abi şimdi şu altları da sökmem lazım değil mi? Evet. Bunlara itici gelecek. Sen şöyle sök abi şunları sen. Heh. Abi itici koy oraya. Abi şu beşten. Şöyle hocam güzel bir renk ver. İticiler mavi yapıyorduk değil mi hocam? Evet. Abi şöyle. Abi ne diyor? Ben şunları bir hemen bir alıp geleyim abi. Ondan geri devam edelim. Evet arkadaşlar neyse hemen şimdilik şöyle bir tane konektör bağladım. Abi gel şunu bir deneyelim ya. Oldu mu olmadı mı? Olmuştur ya, niye olmayacak abi? Ben yapacağım da olmayacak mı? Heh. Abi iki tane mi olmuş? Military drone. Bu neymiş? Shredder uh, Salvager. Allah Allah abi dur bakalım ya. Abi ben şunu hemen bir bağlayayım. Abi iki tane de turret koyduk. O turretlar da yeter mi yetmez mi? Öteki silahlardan mı koysam abi? Aslında öteki silahlardan da koymam lazım değil mi? Evet. Abi hiç itmiyor ya.
Bu iticiler hiç işe yaramıyor. Beğenmedim. Vallahi beğenmedim. Abi baksana. Gitmiyor resmen ya. Abi bakıyorum da bu sefer geliyorlar galiba ya. Abi beş. Abi yetecek mi o turret? Abi vallahi bilmiyorum. O modda baya bir e, korsan gemileri gördüm abi ya. Hani görsen korkarsın abi. Abi e, benim birkaç tane daha silah vardı değil mi? Olmazsa onlardan mı yapalım ya? Abi şu mesela missile turret raket atıyor galiba. Ee, şunlar da var da abi daha onlara başlamak istemiyorum ya. Gemi gemiyi değiştirirsek o zaman yaparız onları. Abi şu mesela olur. Missile turret. Raket fırlatıyor. Şu var abi dörtlü turret. Abi oh. Şu abi süper olur valla. Neyse. Abi şunu bekleyelim. Duruma göre bakarız ya. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Bence yetmez de abi. Abi yetmeyeceği belli. Değil mi? Ama göreceğiz abi, evet. Hele bir gelsin. Platinum aldım. Şey de aldım. Uranyum. Abi şöyle bakayım ne kadar uranyum var, ne kadar platinum var. Abi. Uranyum diyor. iki yüz K uranyum. Ee, yirmi beş burada var. otuz. Abi uranyum yeter bence. Platinum de yüz yetmiş beş K. Abi gözün doysun ya. Ne yapacağım o kadar? Değil mi? Daha ilerlerde buluruz belki e, asteroidlerde abi. Evet. Abi tamam o zaman ben fazla burada durmayayım. Şöyle biz yavaş yavaş ikileyelim ya. Abi şu dur şu ceplerimi ben boşaltayım abi. Heh. Şunları sen boşalt abi, oksijen oksijen her şey dolu. Ice ne durumda abi, ona bakayım bir. Ice dört. Abi dur. Ne yapacağımı biliyorum. Bir saniye, bir saniye abi. İtici koyacağım ya bu gemiye. Ee, abi şu büyükten koymamız lazım. Cebimiz doldu. Of abi bu ne lan böyle? Oha. Vay anasına vay. Abi bunu nereye koyacağım ben böyle? Aa. <laughs> Abi bu neymiş böyle ya? Bir sürü de ağırlık yapar bu şimdi. Abi şöyle. Abi şöyle olması lazım da. Eh.
Abi ekrana bile sığmıyor ya. Şöyle yapayım ben ya. Hah. Abi koy, koymuyor ya. Abi şu iticinin tekini sileyim mi? Or- ortadakini silsem abi. Oraya sığacak mı ama onu bilmiyorum ki ne. Buraya sığacağını bilsem hemen koyacağım abi. Abi sığacak gibi. Bak. Aynen abi, tamam. Ee, abi ilk önce şu ceplerimi boşaltayım, onu sileyim olmazsa. Aynen oraya olmazsa bir tane bundan koyalım. <laughs> Hani olur ya, belki ileride ice'ımız kalmaz. En azından bundan idare ederiz. Aynen abi. Abi dört kilometre diyor. Gelsin bakalım. Geleceğe varsa göreceğe de vardır hocam. Abi tamam, söktüm onu. Şöyle geri içeriye gireyim abi. Şu ceplerimi boşaltayım. Ondan kere abi oraya bir tane büyük Ion diyorlar herhalde. Ion thrusters. Ama hidrojen kadar güçlü değil herhalde ya. Bilmiyorum. Ee, abi dur. Şu altıyı al abi. Şöyle cebini sen bir doldur. Abi oraya tam sığıyordu. Şöyle güzelce sığdıralım abi. Heh. Abi sığmıyorum değil mi? You need steel plate. Hocam ben ne aldım ya lan? Abi aslında aşağı bir tane şöyle şundan <laughs> yapmaya geç. Yok hocam yok, her zaman aşağıda sanki iş mi görüyorum? Abi biraz steel plate alalım o zaman. Alabildiğin kadar al. Yok abi yedi yüz tane mi ne öreyim? Şöyle yüz tane al. Abi şimdi koyamıyorum deme. Heh. Aynen abi. Arkadaşlar ben şunu bir kaynatayım. Ondan kere e, devam edelim isterseniz. Evet arkadaşlar, e, şöyle yaptım. Büyük gemimizin e, alttaki iticiler vardı hidrojen. Ondan hocam birkaç tane söktüm. Birkaç tane de şeyden taktım. Şu öteki iticiden. Bildiğiniz gibi aynı şekilde bu gemiye de yapmıştım onu. Ama abi e, birkaç şey değiştirdim. Onu isterseniz hemen göstereyim. Şunu şöyle yavaşça bir indirebilsem abi, kırmadan. İndir abi indir.
Tamam abi. Ha, şimdi sen hepsini bir kapat abi. Ha abi tamam. Arkadaşlar benim yaptığım şimdi şu. Göstereyim isterseniz. Normalde abi şundan takacaktım. Orijinal thruster'ı. Abi fakat bu thruster var ya, e, hidrojen thruster'ın yarı gücü veriyor. Yani iki tane bundan bir tane e, hidrojen thruster'a bedel. Abi o yüzden bunu yapmadım. Hangisini yaptım abi? Şundan yaptım. Bunlar da mod. Abi T biri var, T ikisi var, T üç var, T dört var. T bir bunun iki katı, T iki dört katı, onu kere altı katı, sekiz katı falan derken abi T iki kullandım, yani e, şunun dört katı, yani e, iki hidrojen thruster'a bedel. Aynen abi. İsterseniz göstereyim. Hemen bir abi bu ara var ya. Bak şu Pirates'lara bak ne diyor ya. Bomber diyor. Abi Bomber'dan korkarım ben. Yani keşif gemisi değil. E, ne bileyim mine gemisi değil. Resmen savaş gemisi hocam. Aynen. Abi gördüğünüz gibi şunlar T iki. T iki thrusters. Abi evet. E, üç tane hidrojen söktüm. dört tane bundan söktüm. Abi bunlar bize e, yeter ya. Aynı şekilde abi şöyle gördüğünüz gibi ufaklarından ama şöyle her köşeye bir tane koydum abi. Şunlardan. Bunlar da T iki. Ufakların dört katı yani. Ee, bizim epey bir işimize yarar gibi geliyor. Abi ben fazla burada durmak istemiyorum. Ee, gemimize binelim gidelim ya. Değil mi abi? Evet. Abi şu kapıyı artık kapatalım. Mars'a bir varalım abi ya. Mars'a bir varalım. Vallahi Mars'a bir varalım. Abi kapat şurayı. Ben şöyle yukarıya bir çıkayım. Kokpitimize bir binelim abi ya. Evet arkadaşlar artık e, buradan gitme vakti geldi bence. Abi şöyle göstereyim. Bildiğiniz gibi hidrojen tankları e, şeyler açık değil. Oksijen jeneratörler. O yüzden hidrojen tankları dolmuyor. Abi e, platinum yüz altmış K, platinum, uranyum var beş yüz K'ya yakın abi. Bize epey bir yetmesi lazım herhalde, değil mi? Ice'ımız var dört yüz K. Abi gel. Şu oturağa oturalım biz.
Abi gördüğünüz gibi ee, Mars o tarafta abi. Ben şöyle yönümüzü Mars'a doğru bir yönlendireyim. Abi ben ilk önce şu şeyleri bitirmek istiyorum. Hidrojenleri. Çünkü epey bir hidrojenimiz var daha yüzde elli. O yüzden ee, dur abi ya, boş ver. Şey kullanalım istersen ya. Şu yeni yaptığım motorlar var ya abi. altı. altıyı aç abi. Aynen. Abi yönümüz iyi sayılır. Abi haydi bismillah. Şöyle ben gaza basayım. otuz yedi gün kırk gün e, fuel'ümüz var diyor. Oha abi, overload mu? Ne diyor bu ya? Abi ama baya güçlü bak. Baksana birden altmış, yetmiş, seksen, doksan overload abi, e, reaktörler yetmiyor ya. <laughs> Arada işte gaza basıp basıp geçeceksin abi. Ondan geri e, idare ederiz ya. Abi şöyle üç saatte şeyi sömürüp bitiriyor ya uranyumu. Full gaz gidersem. Abi yüz seksen yeter ya hız. Zaten fazla hız yaptık mıydı abi? Abi! Dur lan dur. Şş. Enemy Art Artemis o neyin nesi abi, şöyle bir aldıralım. Abi ne yapıyor onlar? Ee, <laughs> kaçıyorum lan bizden yoksa. <laughs> Abi bir şeyim yok gibi. İki tane turretim var ya. Abi valla. Neyse arkadaşlar, ben şöyle Mars'a doğru gideyim. Bu bölüm ben burada bitireyim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm e, Mars'a yolculuğumuz devam etsin. Abi bakalım e, olmazsa eğer eğer korsanlar çoğalırsa abi gemimize biraz daha e, silah e, monte etmemiz lazım. Çünkü abi iki tane turretler olmaz. Olmazsa birkaç tane e, rocket launcher koyarız. Rocket launcher abi. Öteki mod silahlardan da koyabiliriz. Neyse abi. Arkadaşlar e, beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down, eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağısını kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.